Merhaba arkadaşlar. Aklımdaki kişi pişman mı? Bana geri dönecek mi? Bugünkü videomuzda aklımızdaki kişinin bize dönüp dönmeyeceğine bakacağız. Hemen bakıyoruz. Evet, aklımızdaki kişi bir pişmanlık enerjisi var. Yapmış olduğu davranışlardan, sözlerden pişman olmuş. Ama size karşı bu pişmanlığını yansıtmıyor. Çünkü söylemiş olduğu birçok şeylerin içinde yalanlar olduğunu anlayacağınızdan korkuyor. Ama bilmiyor ki siz zaten bunları biliyorsunuz. Peki aklınızdaki kişi size dönüyor mu? Evet, dönüyor. Zaten sürekli gelgitlerde tekrar tekrar başa dönüyorsunuz. Burada esas her iki tarafın net olması gerekiyor. Yani ilişkinizi hep bu enerjide mi yaşamak istiyorsunuz? Yoksa daha farklı enerjiyle farklı boyutlara taşımak istiyor musunuz? Yani karşınızdaki kişiyle oturup bir çözüm bulmanız gerekiyor. Yoksa bu kısır döngü sürekli tekrar tekrar başa döner. Hazır da zamanınızda varken çok iyi oturup düşünüp karar vermeniz gerekiyor ve bu kararlarınızda net olmanız lazım. Ben bunları bunları istiyorum. Eğer bu şekilde yürüyecekse ilişkimiz yürüsün. Yok bunlar olmayacaksa birbirimizi sürekli böyle üzüp yaralayıp tekrar tekrar ayrılıp tekrar tekrar barışacaksak bu ilişkiyi bence komple bitirmek en mantıklısı diye konuşun. Yani net bir karar verin. Bu ilişkiyi bu şekilde yürütmek mi istiyorsunuz? Bir gün ayrı, bir gün beraber, bir gün küs, bir gün barışık, yoksa sürekli birlikte olmak mı istiyorsunuz? Öncelikle bunu oturup konuşup net bir karara bağlayıp net bir çözüm üretmenizi tavsiye ediyorum. Hazır vaktiniz varken. Takipte kalmayı unutmayın canlarım.